Abi Gofret Mia'nın bir lokma maması var zaten, bak ciddi söylüyorum size. Mia'nın bir lokma maması var. Çünkü yani Mia da Minerva da aynı şekilde, ikisi de Gofret'ten çok çok daha az mama yiyorlar. Kapları şu kadar. Tamam ve ben sürekli dolu tutuyorum kaplarını, karınları hep tok olsun hani hiç açlar mı değiller mi düşünmeyeyim. Gofret hiç üşenmiyor. Kedilerimin maması benim hep yükseltide, bir yükseltide duruyor. Çünkü yerden yemeği çok fazla sevmiyor. Ne Mia ne Minerva. Bu arada kediniz varsa size de tavsiye ederim. Yere koymak yerine yüksek bir yere koyun. Daha fazla iştahları açılıyor anlamadığım bir sebepten. Ciddiyim bu konuda. Hiç üşenmiyor. Oraya çıkıyor. İki dil darbesiyle, bak iki dil darbesiyle garibanın bütün mamasını yiyor. 2-3 günlük yemeğini yiyor hayvanımın. 2-3 günlük. Aynı şeyi Minerva'ya da yapıyor. Ciddi söylüyorum bak size. Aynı şeyi Minerva'ya da yapıyor. Minerva'nınki de yüksekte duruyor. Oraya çıkıyor, onunkini de yiyor. Sonra azarlıyorum. Azarlıyorum. Niye böyle yapıyorsun? Niye şöyle yapıyorsun? Bilmem ne diyor. Bu sefer de böyle böyle duruyor. Şöyle yapıyor. Tabii onun bir hareketi var böyle. Azar yediği zaman böyle böyle şey yapıyor. Suratını saklamaya çalışıyor. Saklayamıyor da <laughs> salak. Yani yine. Ha benim şu emotum gibi. <laughs> Gerçekten benim şu emotum var ya. Onun gibi yani yüzünü saklamaya çalışıyor ama saklayamıyor da. Bu sefer de ben kıyamıyorum. Ama işin kötü tarafı Batuhan hani Gofret böyle yaptığı zaman gerçekten işte hayır yapmayacaksın falan böyle yüksek sesle söyleyince hayvan içine kapandığı için Batu'ya da söyleyemiyorum. Böyle korkunç bir paradoksun içindeyim. Ben ana olduğum için dayanamıyorum. <laughs> Endoplazmikçim hoş geldin canım benim, hoş geldin. Ama bir şey söyleyeceğim. Normalde bu arada Batu'nun yaptığı doğru. Çünkü yememesi gerekiyor. Abla bana küfreder misin? Hayır etmem. Ve bir gün boyunca sen de bunu dememeyi öğreneceksin Batuhan, eğer hazırsan <laughs> şu an. Gofret'ten özür dile. Gofret'ten neyin özür değil mi? O kardeşlerini aç bıraktığı için o kardeşlerinden özür dilesin. Nasıl fikir acaba? Nasıl fikir? Ben hiç kıyamıyorum ya. Asla da kıyamıyorum. Gerçekten asla kıyamıyorum.